Nefesi alıp verirken karnınızın yumuşakça genişlediğini hissedin ve yine yumuşakça küçülmesine izin verin. Her nefes alışverişinizde karnınız genişlesin ve küçülsün. Nefesinle bağlantıdayken burnundan nefesin serin bir şekilde girdiğini ve yine burnundan ılık bir şekilde nefesinin çıktığını hisset. İçindeki gerginliği nefesinle serbest bırak. Şimdi ayak parmaklarını ve ayaklarını hisset. Ayaklarını rahat ve gevşek bırak. Bacaklarını, bacak kaslarını hisset. Bacaklarını rahat ve gevşek bırak. Nefesi burnundan alıp vermeye devam ederken sırtını ve belini hisset. Sırtını rahat ve gevşek bırak ve omuzlarını, kollarını, ellerini, el parmaklarını hisset. Rahat ve gevşek bırak. Burnundan aldığın nefesine odaklanmaya devam ederken boynunu ve bütün başındaki kaslarını yüzündeki mimiklerine varana kadar rahat ve gevşek bırak. Rahatlamaya ve gevşemeye layık ve izinlisin. Şimdi zihninde zamanda geriye doğru yolculuk yapıyorsun. Kendini annenin rahminde sıcak, korunaklı bir yerde hayal ediyorsun. Etrafın yumuşak bir sıcaklıkla sarılı. Kalbinin ritmiyle annenin kalp atışları uyum içinde ve her atış sana güvendesin, seviliyorsun diyor. Amniyotik sıvının içinde huzurla süzülüyorsun. Varlığın koşulsuz sevgiyle besleniyor.
Yaşam seni seçti ve burası ilk yuvan. Her nefesinle birlikte güveni biraz daha içine çek. Ben güvendeyim ve ben seviliyorum. Şimdi annenin enerjisini hissediyorsun. Annenin karnındayken annenin seni taşıdığı enerji ve sana taşıdığı enerji. Bu enerjinin içinde var olan her şeyi hissediyorsun. Çünkü sen onunla tek bir bedenden besleniyorsun. Şimdi oradaki enerjinin içerisinde var olan bütün negatif duyguları ilk yuvan olan bu rahimde serbest bırakacaksın. Annenin sana daha rahmindeyken verdiği o negatif duyguları hisset. Annen ne yapıyor ve sana ne hissettiriyor? Şimdi şu anda bedenine yansıyan bu negatif duyguların yüzeye çıkmasına izin ver. Ve onları bedeninde nerede hissettiğini fark et. Bu duygular bedeninde hala bugün nereye yansıyorsa, o sıkışmışlık, o baskı, o yoğunluk neredeyse oraya odaklan ve şimdi o odaklandığın bedenindeki o yerde bu baskıyı, yoğunluğu, sıcaklığı bir renge dönüştürüyorsun. Bu renk ne renkse bu rengin dışarı çıkması için şeffaf bir kapı hayal ediyorsun açıldığını ve şimdi burnundan nefesi alırken ağzından üfle, içinde o baskıyı, o yoğunluğu, o rengi dışarıya doğru bıraktığını hisset. Bunu yaparken kocaman gülen yüzlü bir dolunay hayal et ve sanki içindeki bütün negatiflik o dolunay tarafından kendisine doğru çekiliyor. Dolunay ışıklarıyla sana yardım ediyor ve bütün içini tertemiz hissedene kadar burnundan nefesi alıp ağzından üfleyerek bunu yapmaya devam ediyorsun. İçindeki o rengi bir duman gibi Parça parça bir taş gibi, nasıl hissediyorsan bir sıvı gibi aya doğru ayın ışık hüzmelerinin adeta bir vakum gibi senin o sıkışmış, baskılanmış bölgenden çektiğini ve o bölgenin tamamen temizlendiğini hisset. Varoluşunun ilk kodlarında var olan bu zorlukları şu anda iyileştiriyorsun ve onları serbest bırakıyorsun. Harikasın. Tamamen serbest bırak. Bırak hepsi dolunaya gitsin. Annenle arandaki enerji bağını altın bir ışık gibi hayal et şimdi. Bu bağdan sana sevgi, şefkat ve güven akıyor. Eğer içinde hala bir huzursuzluk varsa, bu altın ışığın onu yumuşatarak tamamen senden silip almasına izin ver. Ve bu bağlantıda kalben söylediğim sözleri sen de tekrar et lütfen. Anne, seni olduğun gibi kabul ediyorum. Sen de beni olduğum gibi kabul edebilirsin. Aramızda sevgi ve güven var. Eğer hala annenin sevgi dolu enerjisini hissetmekte zorlanıyorsan, Yaradan'ın seni var edişindeki sana ruhundan üflediği o nuru hatırla içinde ve onun seni sevgiyle desteklediğini, yaşamın seni seçtiğini hatırla ve oradaki altın sarısı ışığı içine al. Artık anne karnındaki bu güvenli alanı bir doğumla taçlandıracağız. Şimdi annenin rahminden adeta açılan bir gül tomurcuğu gibi rahatlıkla ve kolaylıkla yaşama geldiğini hisset.
Ve hemen annenin kucağına verildiğini ve annenin sütünü emmeye başladığını hisset. Doğduğun andaki sıcaklığı, sevgiyle kucaklanmayı hisset ve yine yaşamın seni seçtiğini ve yaşamın seni desteklediğini hisset. Güvendeyim, seviliyorum, hayata güvenle köklerimi salabilirim. Şimdi o bebeğin büyüdükçe emeklemeye başladığını, güldüğünü, ağladığını ve ne zaman ihtiyacı olursa kucaklandığını, sevildiğini hisset. Ve o bebek şimdi yavaş yavaş yürümeye başlasın. Ve şimdi yavaş yavaş koşmaya başlasın. Ve o bebeğin koşar halinin şimdi sana doğru yaklaştığını hisset. Ve onun hizasına, göz hizasına eğildiğini gör. Onun gözlerine bak ve şimdi onu sımsıkı kucakla. Hoş geldin de. Hoş geldin. Ben buradayım. Ben hep seni koruyacağım, sana söz veriyorum. Seninleyim ve sen artık güvendesin. Sen benimlesin, bana aitsin ve sen artık güvendesin. Ben de seninle güvendeyim. Sımsıkı sarıl ona, sarıp sarmala ve bu hayali görüntüyü şimdi bir ışık çemberinin içine al. Yeniden doğuşun ve güven duygusunun kabulü olan bu ışık çemberi senin için ne renkse o ışık çemberinin içinde onların görüntüsü var ve o ışık çemberi şimdi sana doğru yaklaşıyor. Avuçlarının içine doğru aktığını hisset o ışık çemberinin. Şimdi avuçlarını tam kalbinin üzerine koy.
Ve o ışığın kalbine doğru aktığını hisset. Ve şimdi söylediklerimi tekrar et. Bugün sevgiyle bağ kurmaya, sevgiyi almaya, sevgiyi güvenle almaya niyet ediyorum. Kalbimi sevgiye açıyorum. Önce kendimi, sonra hayatı, sonra da etrafımdaki insanları olduğu gibi kabul ediyorum. Sevmek için zorlamaya, sevilmek için çabalamaya ihtiyacım yok. Ben zaten sevginin kaynağından gelen, sevgiye layık bir varlığım. Sevgi benim en doğal halimdir. Sevgiyi vermek de, almak da benim için kolay ve güvenlidir. Kendimi sevgiye layık görüyorum. Sevilmeyi hak ediyorum. Hayat bana sevgi dolu ilişkiler sunuyor. Ben de bu sevgiyi içimde büyüterek çevreme yayıyorum. Tüm varlığımla seviyor ve seviliyorum. Kalbinde bu ışığın tamamen büyüdüğünü, seni sarıp sarmaladığını hisset şimdi. Bütün şu anda bulunduğun odaya bile o ışık yayılsın ve ayaklarını fark et. Ayaklarınla tertemiz bir toprağa bastığını hisset ve senin o ışığın ne renkse burnundan nefesi alıp yine ağzından üflerken ayaklarından toprağa güzelce kökler fışkırttığını hisset. Bir ağaç gibi köklerini her nefes alışverişinde daha derine ve daha güçlü bir şekilde gönder. Şimdi burada ve güvendesin. Bu güzel meditasyon için kendine teşekkür et ve Yaradan'a şükür duygusuyla istediğin zaman gözlerini açabilirsin. Şifa olsun.